Selamlar. Son zamanlarda YouTube'da ateizmi öven ve bunun karşısında da İslam'ı kötülüğün sembolü olarak e, ön plana çıkarmaya çalışan bazı kişiler türedi. Bu kayıtta YouTube'daki çakma ateistler yerine herhangi bir dinle özel bir düşmanlığı olmadığını düşündüğüm e, ateist felsefeci Ahmet Aslan'ın düşüncelerine bakacağız ve Ahmet Aslan'ın din hakkında neler söylediğini değerlendirmeye çalışacağız. Öncelikle şunu belirtelim. Hem ateist yaklaşıma göre hem de İslam itikadına göre inanmak bilim ile elde edilebilecek bir şey değildir. Ya da şöyle diyelim, belki farklı düşüncede olan düşünürler vardır. Konumuz çerçevesinde ateist felsefeci Ahmet Aslan'a göre de İslam itikadına bağlı olan felsefeci Teoman Duralı'ya göre de inanmak bilim ile elde edilebilecek bir şey değildir. İnanç bir duygu ve ahlak durumudur ve bilimsel değildir. Günümüzün bilim tanımı çerçevesinde ele alınabilecek bir konu değildir ve rasyonel de değildir. Ee, bu her iki felsefeciye göre de din insanların haklarını saymıyor ve insanlara bazı ödevler yüklüyor. Bu konuyu belirledikten sonra Ahmet Aslan'ın din hakkındaki düşüncelerine geçelim. Aslan'a göre insani bir hayatın yüzde doksan dokuzunu inanmak oluşturuyor. İnsan hayatı inanma ile idame ettirilebilir ve inanma bu dünyaya ait değildir. Yani inanma metafizik bir değerdir. Maddi bilginin ötesinde bir şeydir inanmak. Aynı şekilde sevgi, merhamet, şefkat, vicdan ve buna benzer olgular da bu dünyaya ait değildirler. Maddi zemine ait değildirler. Bunlar da e, metafizik olgulardır. E, peki dünyaya ait olan nedir? Dünyaya ait olan e, şehvettir, işte içgüdü gibi e, rasyonel olgulardır. E, Aslan'a göre İsa Aleyhisselam dünyayı bir gün yönetseydi dünya batardı. Neden? Çünkü İsa Peygamber için önemli olan şey sevgi ve merhamettir. Fakat sevgi ve merhamet Aslan'a göre bu dünyaya ait değildirler. Onlar metafizik değerlerdir. Onlar gönül dünyasına ait değerlerdir. Fakat kilise İsa Aleyhisselam'ın o öğretilerini, dünyaya ait olmayan o sevgi merhamet öğretisini almış, hiyerarşi ve dünyevi mücadeleyle yeniden inşa etmiş ve Hristiyanlık din olgusunu bu dünyaya taşımıştır. Maddi bir zemine taşımıştır. Ve dolayısıyla kilise kurumu da bu dünyaya aittir. Buradan şunu anlıyoruz.
Peygamberler bir öğretide bulunurlar. Fakat e, dünyaya bağlı olan insanlar ya da beşer onun öğretisini bu dünyaya ait görmez. Daha sonra onun öğretisini bozarak çeşitli çıkarlarla, çeşitli hiyerarşilerle, işte içgüdülerle, çeşitli işte diğer maddi zemindeki farklı olgularla iç içe geçirerek bozar. Kilise de aynısını yapmış. İsa Aleyhisselam'ın sevgi ve merhamet öğretisini almış, onu bir hiyerarşiden geçirmiş, kendince ona bir mücadele yüklemiş ve e, Hristiyanlık dinini dünyevi bir zemine oturtmuştur. Yani bozmuştur. E, diğer dinler için de aslında bozulma süreci benzer bir şekilde e, meydana gelir. E, Ahmet Aslan Hristiyanlığın sadece inanmayla alakalı olduğunu düşünüyor. E, yani Hristiyanlık salih ameli arka plana itiyor. Fakat İslam pratikle alakalıdır. Hristiyanlık sadece e, inanmayı beklerken İslam aynı zamanda inandığın şeyi uygulamanı da istiyor. Bununla birlikte Ahmet Aslan dinin tüm toplumların kurucu unsuru olduğunu söylüyor. Din olmadan toplumu kuramazsınız. Toplumun temeli ailedir. Ve siz felsefe, sanat ya da bilgi ile aile kuramazsınız. Dolayısıyla bunlarla toplum da kuramazsınız. Çünkü ailenin kurulumu ancak biyoloji aşan bir kudret ile mümkündür. Ki bu kudret de ilah algısıyla ve din anlayışıyla sağlanıyor. Modern öncesinin teoloji dönemi ile modern sonrası seküler dönemi karşılaştıran Aslan, düzen ve hiyerarşiye karşılık değişim ve eşitlik, emniyet ve güvene karşı özgürlük, e, anlam talebine karşılık güç talebi, ödeve karşılık hak, inanca karşılık bilgi, sonluya karşılık sonsuz, tarihe karşılık doğa, kutsal olana karşılık seküler olan benzeri ikilemleri, karşıtlıkları sıralıyor ve bu karşıtlıklardan ilki teoloji dönemi yani modern öncesi döneme ait, ikincisi ise modern sonrası seküler döneme aittir. Toplumun kuruluşunda din, devlet ve hiyerarşi yani otorite e, bulunuyor ve modern dönem bu unsurların üçünü de değişime e, uğratmıştır. Taşıdığı özellikler açısından Ahmet Aslan'a göre modern çağ eşit, e, güvensiz, e, ucu açık, e, anarşik, e, belirsiz bir dünya meydana getirmiştir. Modern dünya güvenli değildir çünkü sonsuzluk tasavvuruna sahiptir ve hiçbir şeyin konumu net değildir. Herkes kendi başına bir merkezdir. Postmodern durumda hele ki bu durum çok ayan beyan ortadadır. Buna karşı teolojik dönemde sonlu dünya e, tasavvurunda şeylerin konumları belliydi ve e, bu da güvenlik duygusunu yaşatıyordu. E, Modern çağın en önemli özelliği yüksek bir teknolojiye sahip olmasıdır ve modern toplum bu teknolojinin nimetlerinden de faydalanıyor. Faydalanıyor faydalanmasına ama dinlerin karşısında ateizm, yani seküler modernite, aile kurma ya da farklı milletleri bir araya getirme becerisine sahip değildir. Yani işte bir ulusçuluk falan ön plana çıkmıştır ama farklı ulusları bir araya getirecek ve onlar arasında bir duygu tesis edebilecek bir yeteneğe sahip değildir ateizm. Aile biyoloji ötesi bir ilişki olması hasebiyle Tanrı'nın varlığına ihtiyaç duyuyor zaten. Ve aynı şekilde farklı toplumların bir araya getirmeleri de bir üst ilkeye ihtiyaç duyuyor. Bir ilahi ilkeye ihtiyaç duyuyor. Örneğin bugün dünyanın her yerindeki Müslümanlar birbirlerine selamun aleyküm derler. Bir YouTuber'ın videosunda görmüştüm. Vietnam'a gitmişti. Türkiye'den bir YouTuber. Vietnam'da Müslüman sayısı oldukça azdır. Yolda yürürken başörtülü bir kadın görmüştü ve yanındakilerin de görünümleri onların Müslüman olduğu hissiyatını uyandırmıştı şahısta. Kendilerine sormuştu hangi dinden, inançtan olduklarını. Onlar da Müslüman olduklarını söylemişlerdi. Ve YouTuber bir anda sanki ailesinden birini görmüş gibi bir hissiyata kapılmıştı. İşte din bu duyguyu sağlıyor. Ateizm bu duyguyu vermiyor. Ve bu duyguyu vermediği için aileyi de oluşturamıyor, toplumu da temellendiremiyor. Toplumun oluşması için din zorunlu bir unsurdur. Ahmet Aslan ateist bir felsefeci, ateist olduğunu da açıkça söylüyor ve mutluluk ya da mutsuzluğun peşinde olmadığını söylüyor. Ancak bilinç ve bilinçsizliğin peşinde olduğunu söylüyor. Ona göre insan bilmek için yaşıyor ve din de mitolojiden kaynağını alıyor. Fakat e, din duygusu sanat duygusuyla karşılanabilir e, iddiasındadır Ahmet Aslan. E, bu sanat muhabbetini birçok e, ateistte görüyorsunuz. Dinin yerine sanatı ikame etmeye çalışıyorlar. Mesela kültür endüstrisinde de Adorno ısrarla e, sanki dini bir şeyden söz ediyormuş gibi sanattan hep söz ediyor.
Ee, yine Ahmet Aslan'a göre milliyetçilik, müzik ve hatta uzaylılarla iletişim iddiası gibi değişik e, ümitler taşıyan uğraşlar da yüksek bir duygu e, içerdikleri için bunlar dine alternatif oluşturabilirler. E, ve komünizm, faşizm gibi ideolojiler de dine birer alternatif oluşturabiliyorlar. Fakat kapitalizm e, böyle bir duygu taşımıyor. Çünkü kapitalizm için tek bir ilke vardır. O da çıkar, para, sömürü. Ahmet Aslan'ın söylediklerine bakılırsa sağlam bir toplum sahibi olabilmek için din zorunlu bir unsurdur. Çünkü din olgusunu hayattan çektiğimizde insanın peşine düşeceği şey e, sevgi, merhamet, fazilet olmayacak. Ne olacak? Ahmet Aslan'ın bu dünyaya ait olgular dediği işte şehvet, çıkar e, ve güç olacaktır. Yani e, Dostoyevski'nin dediği gibi Tanrı yoksa her şey mübahtır gibi bir yola girilecektir.